Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin on altı MyClub'da yine top açacağız. Arkadaşlar UEFA topları geldi, Champions League. Hemen açmayacağım, MyClub mağazasından oyuncu yuvalarını arttırmam gerekiyor. Yoksa bir daha zor G P kasarım arkadaşlar. Bu benim kötülüğüme neden olur. yetmiş oyuncu yuvası var arkadaşlar. O topları açtıktan sonra yani otuz üç top oluyor, oluyor ya. Onu açtıktan sonra altı tane yer kalıyor. on bir tane olması lazım. otuz altı tane dandik topumuz var ama başka video yapacağım onu. Oyuncu yuvalarını arttırıyor öncelikle arkadaşlar. on beş bine. Hayda. yetmiş beş oyuncu yuvanız var. Tamam, şimdi rahatız. Toplarımıza geçiyoruz arkadaşlar. otuz bir tane top açacağız. Tövbe tövbe. Top açılımının ilk videosu da böyleydi. Hatırlıyorum. Top açılımının ilk videosu da böyleydi. Geç otuz bir sayısını e, yanlış anlayan arkadaşların içi fesat bence. E, bu arada arkadaşlar bir farklıcalık var. Bu sefer kolla açacağım. Bu sefer kolu bağladım üşenmeden. Kolla açacağım abi. UEFA Champions League. Tamam mı? Girdim. İki tane beleş topumuz var. Yani yine otuz üç top açıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Diğer türlü otuz beş olacaktı. İlk baş yüzde yüzlük toptan başlıyorum. Evet. Evet dedim. Start verildi. Şimdi bak. Şöyle G I'yi koyuyorum ben önüme. Bastım. Bastım bilmiyorum. Hadi. Hadi güzel oyuncu Gia. J S tövbe estağfurullah. J S giden geri geliyor abi ya. Normalde giden gelmez. MyClub üyeler için ekledik arkadaşlar. Evet, iki tane beleş topumuza geçiyoruz. Hmm. yüzde seksen dokuzluk siyah top şansı var. Geçen günler topu açmıştık ya arkadaşlar. Ondan kalma hepsi. Bastım. Sarı tutturursam harbi üzülürüm bu videoda. Hadi. Hadi. Oo, güzel. Güzel hareket yapıyor. Kim bu? Tanıyamadım. Baştan söyleyeyim. Kim bu? Sagna. Tamam tamam. Eskiden de vardı. Manchester City'de oynuyormuş. Man Blue dediğine bakmayın siz. Konami'nin logolarla sözleşmesi yok İngiltere Ligi'nde arkadaşlar. Ne Chelsea var ne bir şey. Tamam, MyClub üyeler için ekledik. Hepsini ekleyeceğiz zaten. İkinci beleş topumuz.
Lan daha demin klavyeyle bastım. Evet, şimdi kolla basıyoruz. Burun. Ne bileyim, burun iyi çıkarıyorlardı. Bastım. Bana iyi gelecek mi? Tamam, siyah. Siyah iyi geldi demek ki. Hareket yapmıyor. Patates. Fernando. seksen üç değil miydi lan? Fernandinho seksen üçtü galiba. MyClub top kazanma doksan ikiymiş. İyi. MyClub üyeleri için ekle dedik arkadaşlar. Şimdi üç yüz bine indi, tamam mı? Şimdi Gia'yı koyacağım önüme. Hadi bak Gia. Gia'yı hem koyuyorum hem de bu ellerine neyle bassam mı? Telefon var bak. Bakın arkadaşlar, şurada telefon var. Telefondan burayı basacağım şimdi. Gia önümde. Bastım. Bakalım na- nasıl sonuç gelecek. Hiç göremiyorum şu an. Kameraya bile göremiyorum bu sefer. Yapıyor herhalde hareket, yaptı. Kolarov yapmamış hareket ama Manchester City'den Kolarov çıktı. Sol bek. Sol bek çıktı arkadaşlar. Ya şu kamerayı da bir ayarlayamıyorum ben ha. Tamam. MyClub üyeler için ekle diyelim biz. Şimdi Gia, seni iki yüz elli bin G P'de yine koyacağım önüme. Sinirlenirsem Konami'ye döverim Gia yani. Tamam. Ya ayarlı mı hiç bilmiyorum şu an. Ya beni gösteriyordur. Beni gösteriyor ya, o bana yeter. Bastım. Direkt ban bastım. Direkt ban durdu. Hiç sarı çıkarmadık. Çok güzel şu ana kadar. Evet. Delp. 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 Hep eskiler, hep eskiler geliyor. Ama eski takımdaki eskiler diyorum bak. Orada parantezi koyarım yani. Açabildiğimiz kadar açacağız arkadaşlar. Bastım. Tamam, siyah. Siyah lan sarının yanında durdu. Yapmıyor hareket. Patates. Zabaleta. Şimdilik çöpleri topluyoruz ama sonradan neler çıkacak bilin yani. Çünkü siyah top yüzdesi artacak. Ben şu an sarı top çıkmasından yanayım arkadaşlar.
Sarı top çıksa ağlarım diyordum da. Ha, ama abi sarı top çıksa üzülmem. Ve çıktı. Evet. Çünkü sarı topun temsilcisi bitince siyah, full siyah açıyoruz çünkü. yüzde yüzlük siyah açıyoruz. Korea. Ekle MyClub üyeleri içine. Gerçi bunların da sarıları biter mi arkadaş? yüzde seksen dokuzluk yine siyah. Hadi bakalım. Hadi bakalım tutturacağız. Bir, bir sarı daha bizi götürür abi. Bir sarı daha bizi ölüme götürmez. Bastım. Bana sarı ver Konami. Ya siyah verdi, yanında durdurdu. Yok, hareket yapmıyor. Jesus Gomez. MyClub üyeleri için ekle dedik. Kaç G P var? iki yüz elli beş. Gia gel. Hadi reis Gia. Bu sefer hiçbir challenge yapmayacağım. Sadece Gia'yı koyuyorum ben hemen. Tamam. Hadi bakalım. Gia. Bastım. Sarı adam sarı verebilir de. Şu an bana biraz patates bakıyor. Ciddi bakmıyor yani. Güzel oyun çıkaramaz bence. Top açıldı. Kim bu acaba? Göremem şu an ben. Güzel bir oyuncu çıktı. seksen dörtlük olabilir. Baktım. seksen üçmüş. Demikles. Stopere ihtiyacım vardı açıkçası. Geldiği de iyi oldu yani. Tamam, şimdi iki yüz binde de yine Gia'yı alacağım. Ama sinirlenmeye başladım ha. Elim ayağım titriyor. Bastım. Ve siyah yine. Hadi hareket yap. Hareket yapıyor. Vurdu topa. Kim bu, tanıyamadım. Rus galiba. Rus tipi var. Koşuyor. seksen beş üzere. Kim bu? Kim bu? İşte bu. De Bruyne. Belçikalıymış. Boku yedim ben galiba. Ben göt oldum şu an videoda beyler. Allah Allah, De Bruyne çıkmış ya. seksen beşlik. Vallahi göt oldum videoda. Lan Rus dedik ya. Belçikalı çıktı herif. Neyse, estağfurullah. üç tane sarı var. Bastım burada. Hadi sarı gelme umuduyla. Gelebilir. Ama gelmiyor. Bu sefer Konami sarı vermiyor.
Hareket yaptı. İşte çekti topu. Pogba mı lan? Pogba çıktı. Evet, Pogba çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. seksen sekizlik oyuncu. Hayırlı uğurlu olsun Pogba reis. Knuckleball'u var. Biliyorum bu oyuncuyu. Pogba. Ey, montaj çok zor olacak. Güzel oyuncular çıktı çünkü. Eren'e ben bir söz vermiştim. Pogba çıkarsa antrenör yapacağım diye. Ama tabii ki de yapmayacağım. Çünkü burada söylemek bana yakışmaz ama Eren'le konuşmuyoruz. Küstük. Hadi sarı. Aa, sarı çıkmıyor. Allah Allah. Hareket yapıyor. Lan <laughs> hepsi hareket yapıyor. Kim bu? Tanıyamadım. Tamam. Fernandinho. Fernando çıktı. Şimdi de Fernandinho çıktı. Fernando yok bir aralarında. MyClub üyeler için ekle dedik. Bunu da açacağız, sonra bir daha G önümüze. Bastım. Hadi bakalım. Sarı yine vermiyor sarı. Konami ne oldu bugün sana ya? Evet, hareket yapıyor. Kim bu? Ronaldo! Ronaldo çıktı! Abi olamaz! Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo çıktı! Cristiano Ronaldo! Abi! Ronaldo! Abi! MyClub üyeleri için ekle. Cihan benim. Şimdi sıra sende. Messi'yi vereceksin bana değil mi? Değil mi? Messi değil mi? Şu an için bayağı patates oldu. Şu an saat kaç? Yarım anasını satayım, video çekiyorum. Cuma gecesi bir şey olmaz. Ama herkes uyudu evet evdeki. Şimdi Messi çıkarsa deliririm artık. Hadi Cihan. Bastım Cihan. Hadi bakalım. Hareket yap. Yapıyor. Büyük ihtimal. seksen beş üstü çıktı. Baktım. James. James Rodriguez. Süper ulan. Süper gidiyoruz. Ronaldo çıktı ya. Ya Ronaldo çıktı. Cristiano Ronaldo çıktı. Ulan De Bruyne'le Pogba'ya bir şey demezken. Tamam baba yok ya. P E S'e yeni başlayan masum köylü neler yaptı baksanıza abi. Şimdi basıyorum. Bastım. Bastım.
Sarı çıkacak bunda. Evet. Emin olabilirdim. Ve Thomas. Thomas Partey. Geç. Gana. Gana. Abi. Ronaldo çıktı lan. Ulan o kadar üç yüz bin G P'lik top açtık. Podolski çıktı çıka çıka, şimdi Ronaldo çıktı. Abi dünya yıldızı çıkardık ya. Pogba'yı çıkardık. Pogba da bir dünya yıldızı. Tam siyah verdi yine. Konami bugün bizi kırmıyor ha. Hareket yapacak. L- Lam zannettim ayakkabılarından da. Galiba Thiago Silva mı? Yok lan, Thiago Silva olamaz. Thiago. Thiago Silva olamaz. Çünkü koşardı Thiago Silva oradaysa. O olsa. Thiago, Thiago sade. Yarın yirmi üç Nisan. Nasıl kalkacağım okula acaba? Gider miyim, orası da ayrı bir soru da. Siz takmayın şimdi, keyfinize bakın. Baktım. Neredeyse hepsi siyah artık yani. üç tane top. Hadi. Hareket yapıyor. Vurdu topa. Matuidi mi lan? Yok, Matuidi hangi takımda oynuyordu? Koşuyor. Evet baba. Kısacası koşuyor. seksen beş üstü. <laughs> Matuidi dedim. Yaya Toure çıktı. Matuidi'nin abisi Yaya Toure. doksan dokuz. Bombanın bombasının ötesi oyuncular. Bomba oyuncular, bomba top açılımı arkadaşlar. MyClub üyeler için ekle. Bakıyorum bir yandan da tavana bakıyorum. Video kaydı durmasın. Aman durarsa üzülürüm. Ölürüm valla. Ben bugün kaç saat uğraştım bu G P için. Bastım. Şimdi bundan sonra Agario'da X P kasmak için uğraşacağım. Ha, video kaydında kasmazsa Agario'yu çekebilirim. Counter gelebilir. Kim bu ya? Augusto. Tamam artık. Yani Ronaldo çıkmış, Yaya Toure çıkmış, Pogba çıkmış. Sonra De Bruyne çıkmış. Gia'da sıra. Sıra Gia'da hocam. Daha ne isteyeyim? Messi isterim tabi. Bastım. Hareket yapıyor mu acaba? Yapıyordur ya. Savic. Hareket yapıyor zannettim lan. Çok bekletiyor gibime geliyor. Karadağ vatandaşlık böyle. Karadağ bir, bir ülke olduğunu zannetmiyorum. Tamam, biz devam edelim top açılımına. Son on dört top arkadaşlar. Ulan iyi ki de kasmışım bu G P. Bu ne lan Ronaldo. Ulan neler çıktı. Bastım.
Ya yine sarı çıkmadı. Konami ne oldu sana bugün ya? Kaleci hareket yaptı. Neuer. No. Aa, Joe Hart. Joe Hart bildim. Joe Hart koca kafalı çünkü. Çenesinden tanırım. MyClub üyeleri için ekle. Neuer çıkarsa oynatmam biraz zor. Eren'de vardı. Çok patates dedi bana ama. Bilmem. Bilmem, gene ben çıksa oynatırım yani. Hadi siyah top. Hareket yapıyor. Kim bu babuş? Kim bu, söyle şimdi. Bir dakika lan. Ronaldo çıktı yani. Yok, seksen beş üstü yine bu. Tanıdığım bir oyuncu, tipini tanıyamadım. Thiago dedim ben. Thiago Silva. Thiago Silva çıktı sonunda. Bak dediğimiz oldu. Allah Allah, ne bu lan? O beyler bak, bir daha top açılımı gelmez. Gerçi Messi çıkana kadar gelecek. Messi, o Messi gelecek abi. Robben de istemem. Messi gelsin abi. Sikmişim Robben'i. Zaten Ronaldo çıktı. Hadi bakalım. Kim bu? Yok. Patates geç Bernat. Abi kimleri çıkardık ya? Cristiano Ronaldo. Ee, bunun, bu elden sonra şimdi yine Cihan'ımız gelecek bu toptan sonra. Ulan kol mu uğurlu geldi? Kolunu açıyorum bak ha yarım saatten beri. Direkt durdu. Lan yine sarı vermiyor Konami, ne oldu sana? Kaleci. Eyvah Neuer. Abi Neuer. Yo değil. Değil abi. Değil, Neuer değil. Real Madrid'in kaleci mi? Moya'mış lan. Ulan Atletico Madrid'in kalecisi Moya. Navas zannettim. Navas yetmiş dokuzdan seksen altı mı ne olmuştu? Ama Barcelona niye var temsilcilerin aralarında, onları anlamadım. Bu arada Gia'yı koyuyorum. Start verildi mi? Verildi. Bastım. Bastı mı lan? Basmış. Siyah geldi. Acaba kim gelecek? Gimenez. seksen birlik stoper. Kızmıyorum abi. Sergio Ramos hangi takımdaydı ya? Real Madrid miydi? Sergio Ramos'u istiyorum. Çıkar mı bu toplardan bilmem tabi. Son dokuz top. Son dokuzuncu topa girmiş durumdayız. Bastım. Let's do it. dört top oldu galiba sarılar.
Abi çıkabilecek en iyi oyuncuları çıkardık ya. Daha ne? Kliki. Bunlardan sonra bir tane daha çıkardır. Haydi bir daha. Messi çıkacağını hiç zannedemem ya. Sonra kalan dört takım dediler. Bir de Team of the Year dediler işte. Yılın takımı. Barcelona ile Juventus da eklenmiş. Bastım. Barcelona bile elendi ama. Hadi ya. Sarı. Tamam. Geç. Baba son toplar ama bak. Siyah çıkması lazım. Hadi bak son yedi top arkadaşlar. Start verildi. Çıkabilecek en iyi oyuncular çıktı. Ben bunun montajını yapıp yatarım. Çok zor olacak montajı. Video uzun olmadı ama her saniye başına şarkı. Lan yine sarı gelmedi bak ha. Sol ayak ol, sol ayak. Messi ol. Navas, Jesus Navas. Ama kaleci Navas değil yani. Jesus Navas. Porto yok değil mi burada? Yok. İlker, Iker Casillas'ı isterdim de. Gerçi Ronaldo'yu bok çıkardık o zaman. Sonra kalan dört takım olmasa. Sarı çok güzel. Çok güzel. Sarı. İstediğimde çıkmaz. Şimdi çıkmaya başladı baba. Çünkü dört top oldu. üç mübarek sayı işte, ben bu yüzden söylüyorum. Şu an dört değil şu an. Şu an galiba üç oldu yine. üç baba aynen. Bastım. Tamam, siyah geldi. Artık siyah sevinmeye gerek yok. Çıkabilecek oyuncular çıktı. Sneijder'ın kramponları işte. Sneijder'ın mıydı? Hiç hatırlamıyorum.
Old school motherfucker.
Lan Lewandowski! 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 <laughs> Lewandowski! Best Spor F C'ye buradan selamlar. Enes abiye buradan selamlar.
Old school motherfucker.
Lewandowski. Ulan. O adam başlarda çıktı Lewandowski. Biz P S sonradan başladığımız için. Beleş sürümünde başladık. Start verildi. Bastım. Evet, direkt durdu, ilginç. Siyah. Kaleci. Aman Neuer deme. Neuer'e. Neuer mi? Değil. Değil, Neuer değil. Galiba bu Navas. Tanımıyorum. Yok, Oblak. Navas olamaz çünkü koşmadı. Hala video kaydediyor. Çok güzel. Çok güzel. Kayıttan çıkma. Son üç top arkadaşlar. Dandik topları ben tek başıma açarım. Veya başka bir video kaydına, aynen. Başka bir video kaydına bastım.
Durdu. Evet baba. Artık ne bekleyebilirim ki? Neler çıktı neler. Fernando Torres. Bu seksen seksen bir olmuş herhalde. Fernando Torres. Bu da bir aralar efsaneler yaratıyordu ha. Fernando Torres güzel oyuncuydu. Ben de şimdi sağ kanat Luis Figo var. seksen dokuzluk. Ben onun bayağı levelini atlattım zaten. dört top oldu. Sarı çıkacak. Neyse baba. Abi yok ya, o herif yok yani. Şimdi ben dört üç üçe geçmem lazım. Ronaldo'yu çıkardık. Hareket yapıyor bu arada. Kim bu? Kim bu? Yok, tanıyamadım. Tanıyamadım baba. Koşacak büyük ihtimal. İşte tanıyamadığım oyuncular koşuyor. Bize hep noob'lar çıktı çünkü. Kim bu? Benatia. E yani stopere ihtiyacımız vardı. Bir zahmet ver Konami de. Ama senin vereceğin oyuncu Sergio Ramos. Son top bak arkadaşlar. Son top. Sergio Ramos'u istiyorum. Aa, C'yi koymayı unuttuk. Son, sona, son topa koyuyorum C'yi. Lan ananın kol, kol düşüyordu. Bastım bak Cihan. Cihan hadi Sergio Ramos. Veya Neuer. Kaleci olsun. Top açıldı. Yapsın bir şeyler artık, hareketler falan. Hareket yapıyor büyük ihtimal. Yok. Sarı bile olabilir. Sarı. Sarı dedim, sarı çıktı. Sarı dedim, sarı çıktı. Sarı adam alırsan sarı çıkar kardeşim. Yani ne daha. Yani bu top açılımından bu kadar. Yarın yine bir top açılımı çekeceğim de onu artık ne zaman atarım bilmem. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Umarım. Bu arada şu an cumartesi gecesi sayılıyor. Ben cuma gecesi de yani on ikiyi geçti saat. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Cumartesi yayınlanacak bu video böyle. Benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ronaldo'ları çıkardık. Onları bunları. Cihan bu sefer öpülmeyi hak ediyor. Cihan'ı hiç dövmedik. Evet. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi geceler, iyi uykular. Bye bye.